Aldın mı baba?
Aldım paşam.
Ney baba?
Evet, turna. Deniz turnası. Baylar, platonuz varsa indirin, bugün turna şov yaparsınız. Aldım. Aldım, geliyor. sekiz atış sekiz balık, bir tane daha. Kaç etti bilmiyorum, inanın. Of, çok güzel kafa atıyor. Kaldırıyorum. Oh, bismillah maşallah. sekiz atış sekiz balık, boşu yok. Alacaksan al, almayacaksan hadi sana bay bay nokta com. Evet arkadaşlar, Bülent İzgi yine dip epik, dip pike ile şov yapıyor Barakuda'da. Işığımızı gördüğünüz gibi bakın balıklar altına çakılı kalıyor burada. Bunlar da rapalalarını atıyorlar böyle gördüğünüz gibi çatır çatır baraküdalarını alıyorlar. Ultraviyole ışığın farkı. Eh, Ferhat Efendi aldı sonunda yine bir tane. Oo, iyiymiş. At içeri, bırak bırak bırak, indir aşağı. Çok güzel. Maşallah. Baraküda. Güzel baraküda. Helal lan Berat. sekiz atış sekiz balıkla devam. An geçmiyor ki badim sekiz atış sekiz balıkla balık almasın. An geçmiyor ki body atıp çekmesin. Bu yana da geliyorum. Bu yandan da alıyorlar. Çıkartıyoruz. Bir yandan barak tackle, bir yandan sekiz atış sekiz balık. Devam ediyoruz. Durmak yok arkadaşlar. Pozisyondan pozisyona akıyoruz. Ercan Yeşil Meraların kralında atış serbest. Bülent abi dip pikeyle durmak bilmiyor. Yemin ederim şov yaptı bugün, dip pike şov. Tebrik ederim. Atakan ellerine sağlık. Bize yaptığın özel glow. Serhat'tan bir tane daha geldi. Aa, kefalos. Kefalos, kefalos. Rast gelsin. Hadi sen maşallah sekiz atış sekiz balıkla şov yapın. Bak ucundaymış ha. Bak bak ucundaymış ha. Hadi. Devam ki ispont nine alacaksan al, almayacaksan hadi sana bye bye nokta com.
Güzel geliyor.
Çok güzel. Bir tane daha aldı.
Kaldır kaldır kaldır, içeri al, içeri al amcam. Ucunda, ucunda. Ucunda.
Şimdi bu rapalanın devamını tekrar yaptıracağız. Atakan. Atakan eline emeğine sağlık. onuncu balığı etti bunun. Bunun devamını hemen ilk fırsatta sana yaptırıyor. Berat Yeşil geliyor. Evet.
Ee, bu sekiz altı sekiz
sekiz balığın palyaçosu. sekiz atı sekiz balık her zamanki gibi balığını aldı. Devam Berat, eline sağlık.
Evet Serhat, eline sağlık.
Eyvallah.
Devam ediyoruz beyler maşallah. Badim bir tane daha yapıştırdı.
Bak sorun bende abi. Bir şeyleri yanlış yaptım.
Aldı Badim, geliyor. Oo, çok güzel ayna yaptı. Geliyor Badim. Maşallah boy çok güzel. Kaldır hop. Allah'ına kurban. sekiz atış sekiz balık devam. Rast gelsin Badi. Don Vito İzgi Corleone. Yeşil ışığın altında balığı katletti. Yeşil ışığın göstereceğim size. sekiz atış sekiz balık devam ki. Aldım. Evet, çok güzel geliyor. Çok güzel kafa atıyor. Of, çok güzelsin. Gel yavrum gel. Maşallah maşallah. Allah be, gitti. Gitti. Beyler gitti. Nasip de değilmiş. İyi bir balıktı. Çok güzel kafa atıyordu be. Üstünde sekiz atış sekiz balık. Bir oradan bir buradan çekiyoruz ard arda. Çok güzel body. Rast gelsin.
Eyvallah, sağ ol abi.
Arkadaşlar yine aldım. Bir tane daha. Arda arda geliyor. sekiz atış sekiz balık. Boş durmak yok. İnanın samimiyetimle söylüyorum. Atıyorum daha ikinci jerkimde. Tabi sistem de önemli. Gördüğünüz gibi maşallah devam. Maşallah sübhanallah. on dakika olmadı, beşincisini koydum. Vallahi yine aldım. Geliyor. sekiz atış sekiz balık yine geliyor. Çok güzel boyu. Hoppala. Maşallah. Maşallah. Sübhanallah. Maşallah, sübhanallah. Dur aslanım benim, dur. Aldım. Aldım, geliyor. sekiz atış sekiz balık bir tane daha. Kaç etti bilmiyorum, inanın. Of, çok güzel kafa atıyor. Kaldırıyorum. Oh, bismillah maşallah.
sekiz atış sekiz balık boşu yok. Alacaksan al, almayacaksan hadi sana bay bay nokta com. Bekleseydim eğer kaçırırdım. sekiz atış sekiz balığın boşu yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. İnanın durmuyor. Atıyorum çekiyorum sekiz atış sekiz balık. Tut baba tut. Muazzam bir şey bu ya.
İğnesi altta. Ha.
Ah. Çok güzel ya. Çok güzel.
Baba bir şey diyeyim mi?
Hı.
Biraz bekletsen kaçacak daha. Bir baksan.
Nasip.